Hepini, hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu, bu sizlerle birlikte oyunumu oynuyorum. Dur bakayım. Bu sefer yılan oyunu oynayalım dedik. De, yılan oyunu oynayalım dedim. Ben tekim. Ekibim yok. Hem en iyi bunu gördüm yani oynayabileceğimiz, değil mi? Reklam ya. Hemen geçmemize geçiyor. Tamam. Şimdi geçiyoruz. Kaybettik ilk başta yine. Birinci kimmiş? Birinci iki yüz bin. Ve gidip gidip duruyor. Bu ne? İm falan var mı? İm. İmle başlıyor. Ne Beat. O, o kesin vardı bak, sıralama eksildi gibi. Kesin var sıralamada. Morpheus. Morpheus var mı? Boris. Boris, Boris. Hoppa. <laughs> Çok eğlenceli ya. Oyun unutuldu diyorlar ama baksanıza kişilere. Yedinci noob. Dağılıyor. Selamünaleyküm. <laughs> Bunlar kesin birilerini birilerini yakaladı. Böyle çevirdiler. Allah. Gidiyorduk oğlum. Kaçız şu anda? Bin, binmişiz. Ben dört bin oldu. Oo. O benim, o benim. Bak bak bak. Baba o benim. Oo. iki bin olduk bir arkadaşlar iki dakikada. Ay, güzel bir oyun. Şöyle yapsam ölüyor. Hemen atlamam gerekiyor. Bu neden böyle öyle? Bir anda şey oldu, o çıktı da. Allah. Dur, oyun. Hey, bitti bu. Bir sana. Hadi. Oğlum bu ne be? Yine bir sen çıktın ya. Ne oldu? Heh, şimdi oldu. Bu, bu da değil. Bu. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyordu lan? Kötü bir görüntü olmuştu. Ne bu? Michael diyor. Michael. Michael var mı? Yok. Michael Ford. Sıkıldım hemen ölmekten.
üç dakika olmuş. üç dakikada bir ölüyor. Ne kadar da değişik bir şey. Ne kadar da değişik ya. Baksanıza ölüp ölüp duruyoruz. Dur bu kırmızılıyı da öldürecektim. Tak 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 tak. Geç oğlum reklamı. En iyisi Cuma diye çıkıp çıkıyor. Nereden biliyorlar benim böyle şeyleri? Yürü. <laughs> Ben de şuradan başlıyorum. Kaç olduk lan biz? Bin olmuşuz oğlum. Pompa. Pompa. Sen de benim pompa mı? <laughs> Pompa geldi buraya pompa. Heh. Kapatacağım kapatacağım. Bir binlik daha geldi. Binlik midir la bu? Sana göreceğiz. Büyük ihtimal binlik. Evet, iki bin olduk. Gelin bakalım büyük amcamız geldi. Büyük babam deniyordu ona. Yürü. Teyze. Oha oha. Üç kişi yürü. Double ki. Got ki. Ben sokulmak istiyorum. yedi bin daha bundan. yedi bin de bundan çıkar mı lan? Yine mi ya? Tak tak tak. Nereden biliyorlar benim kolay katman oldu. Kolay katmana ihtiyacım olduğunu. Sıkıldım. Çıkıp çıkıp duruyor. Bu sefer yenilmeden oynayacağım. Kanalımızın ismini koydum, bakın ismini. Bakın. Tam on bir izlenme aldı. Hiçbir abone yok. üç kişi abone oldu. Onlar da benim kankalarım. Kankalarım, arkadaşlarım işte birileri. Ama siz abone neden olmadınız? Bak ne bir videoda bir tek biri yapmış. Birisi sadece yorum yapmış. İki videoma. O da aynı. Sadece bir yorumum var ve bir yorumla ben halay çektim. Ee işte dönelim mutsuzluklara. Fuuu, tutukatuku. Öleceksin, öleceksin. Ulan ben ne yapıyorum? Tek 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 tek. Yakaladım.
Hadi abicim git git abicim. Sen beni bir bin yapmayı. Allah. Heh. Oo. Yine geziniyorum. Ay dur, pembeli tehlikeli, pembeli tehlikeli. Bunda da önce yüz falan. Bundan bin çıkar mı? Bakacağız, çıktı. Çıktı, iki bin olduk. Bundan bundan on. Bundan iki bin çıkar falan. iki bin çıkar mı Seko? Ay. Şivi. Dikici. Hoppa. Aldık bunda. üç bin olduk. Güzel bir üç bin. üç bin de güzel. Arkadaşlar. Bence bu kadar. Bence bu kadar çekmek yeter. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.